Aslında son 500 yılın en kötü 100 yılını yaşıyoruz. Son 500 yılda tüketilen bu doğanın son 70 yıldaki tüketiminden daha az olduğunu söyleyebiliriz. Daha dün Marmaris'teki yangındaydım. Oradaki doğadaki tahribatı gördüğümde hepimizin, bütün dostlarımızın, bizimle birlikte gelen herkesin aslında gerçekten çok can ve içi ve canı yanıyordu. Bugün buraya geldiğimizde aslında daha devasa bir büyük bir katliamın olduğunu, daha devasa büyük bir zulmün olduğunu görmeye başladık. Şimdi burayla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ovacık, Dersim Ovacık ilçesi hemen durduğumuz yerin güneyi, yani Munzur Dağları'nın güney kısmında kalan bölge. Hemen kuzeyi de İliç. Bu bölgenin köyleri ve özellikle de ortak yaylaları söz konusu. Şimdi buradaki bu buharlaşmanın, yani burada bu yapılan bu tesisin, bu buharlaşmanın sadece biz insanlara değil, doğanın bütün canlılarına dair vermiş olduğu tahribatı özellikle tıp dünyası bunu çok iyi raporlayıp ve raporlayabilir bir durumda. Buradaki buharlaşmanın ve rüzgarın binlerce kilometre uzak alanlara götürebilme ihtimali çok mümkün. Ben sağlık personeli ve sağlık emekçisi bir arkadaşınızım. Mesela KOAH hastaları, astım hastaları ve benzeri ve genetik birçok hastalıkların tetikleyen ve insanların yaşamını daha da kalitesiz hale getiren, yaşamlarını zulme çeviren bir durum burada söz konusu. Bizler de kapitalist sistemin bize dayatmış olduğu ranta ve 3-5 kişinin dünyayı yönetmek kabiliyetine karşı bütün ezilenlerin, bütün emekçilerin yaşam kalitesini, yaşamını, refahını düşünen sosyalistler olarak buna dur demek zorundayız. Buna duyarlı olmak zorundayız. Türkiye'deki bütün halklara, bütün dostlarımıza çağrımız şu. Bu topraklarda nerede olursa olsun, bu ülkenin ya da dünyanın neresinde olursa olsun, bu tür durumlar geleceğimizi yok etme projeleridir. Bakın 100 sene sonra bu topraklarda bir tek canlıyı görmediğimizde bizim burada günahımızın olduğunu söylememiz lazım. Bizim burada suçumuzun olduğunu söylememiz lazım. Eğer müdahale etmezsek gelecekteki